Canım sağ oldukça rahmetli babam susarsa hakkını helal etmesin. Ak sütün emziren ihtiyar anam susarsa hakkını helal etmesin. Yerindedir daha aklım, iradem. Ve işte yeminim, işte ifadem. İlk insan, ilk nebi, Hazreti Adem susarsa hakkını helal etmesin. Meylim ne şöhrete ne saltanata, hak için sarıldım ben bu sanata. Kürşat, Bilge Kağan, Oğuzhan Ata susarsa hakkını helal etmesin. Önümde dururken Türklüğün hali, susup da boynuma almam vebali. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu an susarsa hakkını helal etmesin. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş Elbistan. İbn Sina, Dedem Korkut, Alparslan susarsa hakkını helal etmesin. İmanda bu fire, zillette bu zam, doymuyor yüreğim ne kadar yazsam. Farabi, Gazali, İmam-ı Azam susarsa hakkını helal etmesin. Nusret versin yeri göğü yaratan, çekip çıkartalım akı karadan. Ertuğrul Bey, Osman Gazi, Murat Han susarsa hakkını helal etmesin. Ülküm aşk çölünde Veysel Karani, Ulubatlı Hasan eyler göreni. Fatih, Akşemseddin, Molla Gürani susarsa hakkını helal etmesin. Bu yol bahadırlar, ermişler yolu. Kendini davaya vermişler yolu. Şeyh Mevlana, Derviş Yunus, Köroğlu susarsa hakkını helal etmesin.
Türkçe sevdalanan, İslamca yanan, adar milletine bir değil bin can, Yavuz Sultan Selim, Barbaros ve Sinan. Susarsa hakkını helal etmesin. Uyutulmuş köy, nahiye, ilçe, il, yüreğime yetmiş yerden yara bil. Mehmet Akif, Osman Batur, Şeyh Şamil, susarsa hakkını helal etmesin. Usta savaşçılar, genç mücahitler, imkanıma, hizmetime şahitler. Başbuğ, ülküdaşlar, aziz şehitler, susarsa hakkını helal etmesin. İçimde İslam'ın ince manası, önümde Türklüğün soylu davası, Oflu Kör Şakir'in Elif anası, susarsa hakkını helal etmesin. Sevdim, milletime gönlümü verdim. Zalimin zulmüne göğsümü gerdim. Kırıkhanlı Kazım, Niksarlı Nedim, susarsa hakkını helal etmesin. Kemalizm, Turanımız, hacımız, beraberdir sevincimiz, acımız. Mutta davar güden Zeynep bacımız, susarsa hakkını helal etmesin. Mühim değil güceneni küseni, Allah sevmez haksızlığa susanı. Yozgat'ın yer köylü yetim Hasan'ı, susarsa hakkını helal etmesin. Komünist, Siyonist pusudan çıktı, dinime saldırdı, töremi yıktı. Gönenli Gülizar, Bünyanlı Sıtkı, susarsa hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır ışık beyazı, üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini kızı, susarsa hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele, günü gün edersem zalimler ile, evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile, susarsa hakkını helal etmesin.
Allah rızasıdır arzum emelim. Bu necip milleti ondan severim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerçek rehberim. Susarsa hakkını helal etmesin.